Ichcha'mızın ilk buluşması nasıldı bakalım? Hı?
Tapu.
Dur tahmin edeyim. İkiniz de ikişer fincan masala çayı içtiniz değil mi? Sonra o eski gazel şarkısı çaldı ve onu dinlediniz. Değişmen gerek Ichcha. Bana bir bak. Ben her gün Sid'den bir hediye alıyorum tatlım. Görüyor musun? Elmas kolye. Sid verdi. Çok güzel değil mi?
Çok güzelmiş.
Bir dakika. Elindeki nedir? Elmas bilezik. Kim verdi bunu? Vir mi? Peki. Öyle olsun. Daha önce hiç böyle bir bileziğin olmamıştı değil mi? Tamam. Hadi tak bakalım yeni bileziğini. Söyle bakalım nereye gittiniz?
Liman restoran.
Liman restoran mı?
Evet.
Sadece ikiniz mi?
Bir beyefendi bütün restoranı kapattı ve o yüzden kapalıyız.
Söyle bakalım, nereye gittiniz?
Aa, şey, liman restoran.
Liman restoran mı?
Evet.
Sadece ikiniz mi? Kim verdi bunu? Bir mi? Alo.
Alo.
Seyit, şu anda çok yorgunum. Lütfen yarın konuşalım, olur mu? Hoşça kal.
Hey Damini, ne yapıyorsun sen?
Birkaç çiçek yere düşmüş de yerde kalmasınlar.
Hey, boş ver sen. Buraya gel çabuk.
Tamam, geliyorum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Bay Thakur.
Hoş geldiniz.
Buyurun,
Merhabalar. Sağ ol.
Buyurun, geçin.
buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Bu Veer'in annesi ve babası.
Bu da Divya'nın teyzesi. Ve bu da onun oğlu Pushkar. Ve karısı Rohini.
Merhabalar.
Ichcha, hadi. Yukarı çık ve üstünü değiştirip gel hadi.
Damini, git çayı ve kahvaltıyı getir.
Birkaç çiçek yere düşmüştü de ben...
Damini, hadi. Gidip Ichcha'yı hazırla. Hı? Hadi.
Peki, gel.
Geleceğinizden haberimiz yoktu. Bilseydik sizi karşılamak için bir hazırlık yapardık. Evet. Madem geldiniz, hoş geldiniz tabii ki. Ve bu da benim kızım. Tapasya.
Hep mutlu ol kızım. Sağ olasın.
Hep mutlu ol. Gel, yanıma otur, otur.
Ha, işte, Ichcha, bunu giy. Bu elbise sana çok yakışır. Bunu giy, tamam mı? Bu güzel. Tamam? Hayır. Boş ver. Güzel olmadı. Bekle, başka bir tane vereceğim. Evet, bu renk sana çok yakışır. Bunu giy. Bu çok yakışacak.
Anne, ne oldu sana böyle?
Ha.
Tamam söyle, bu mu bu mu?
İkisini de al. İkisini de giyebilirsin ha. Ben sana başka bir tane vereceğim, tamam mı? Bu da çok güzel. Bunu giy. Bu, evet. Kayınların ne düşünecek bilmiyorum. Beğenecekler mi? Ha.
Anne, sorun değil, ben güzel bir şey bulurum. Tamam dinle.
Ha.
Sen yeni sarını giy, <laughs> ben de bunu giyerim.
Ichcha, onlar senin kayınların. İlk defa ayaklarına değeceksin. Onlar da en güzel şekilde giyinmişler, biliyor musun? Sana yeni bir sarı getirdim. Ah, ne yapsam hiç anlamıyorum ki, bilmiyorum.
Anne.
Ha. Hey, ne duruyorsun? Git çabuk hazırlan hadi. Çabuk hazırlan. Hadi hadi hadi. Da, dur dur dur. Evet. Dur evet. Bunu tak. Bu takılar sana çok yakışır. Hadi hadi çabuk git. Hadi hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.